Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. <clears throat> Bugün, bugün sizlere nasıl kanalımızın ismi değişir onu göstereceğim. Öncelikle YouTube'a giriyoruz. YouTube'dan kanalımıza giriyoruz. <clears throat> Arkadaşlar şurada video yöneticisi diye bir yazı var. Buna tıklıyoruz. Kanalda hiçbir video bulunamadı. Bu benim ilk videom çünkü. Buradan şuradan kanal yazıyor arkadaşlar. Kanala tıklıyoruz. Böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Bu ekranda hiçbir şey dokunmayacağız. Şurada kanalın altında özelliklerden en altta gelişmiş. O gelişmişe tıklıyoruz. <clears throat> Buradan arkadaşlar burada Arda Kaan yazıyor. Şurada da değiştir. O değiştire basarak isminizi mesela arkadaşlar düzenle şuradan ismi değiştirebiliyorsunuz. Ben değiştirmeyeceğim. Çünkü ismini seviyorum. Fotoğrafımı göstereceğim. Nerede arkadaşlar? Göstereyim. Geldi zaten. Pek uğraşmadım. İşte arkadaşlar böyle isminizi değiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bay bay.